Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda yirmi beş kuruşluk yiyeceklerle nasıl piknik yapacağımızı göstereceğiz. Ee, gördüğünüz üzere burada kekimiz var yirmi beş kuruş, eticinimiz var, Lay's'imiz var, ondan sonra kola. Bunları küçük bardaklara koydum yetmez diye. Zaten şişesi küçüktü. Ee, bunun adını bilmiyorum. Marshmallow yazıyordu üzerinde. Uzun dil. Gerçi biz kısalttık, dilini kestik ama e, bunun da adını şu anda hatırlayamıyorum. Bunlardan var. Size bunların markasını isterseniz hemencecik göstertelim. Bu meyve suyumuzun markası. Ice. yirmi beş kuruş. E, kardeşim şuradan paketleri verir misin arkamdan?
Ya dursana.
Evet arkadaşlar, bu Hobi Ülker'in. Şu anda tam net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Ülker Kakao Draje yazıyor. İsmi yine yazmıyor.
Yanlış. Yanlış.
Lay's. Şu anda karanlık gözüküyor. Kameram
Okay.
biraz kuvvetli değil.
Okay.
Jake Bırak. Bu da yine yirmi beş kuruş.
Bebe.
Bebeto uzun değil. iki tane aldık ve Jedo Marshmallow. Evet arkadaşlar, ben zaten bu Lay's'i çok seviyorum. Böyle ısırdığında çıkan sesi falan. Gerçekten de çok güzel. Yine marshmallow. Aynı şekilde bu. Kolanın tadı pek hoşuma gitmedi ama yani çok da fena değil. Kek güzel. İçi yani. Dub, duble demeyelim de çikolatalı. Eticin zaten çoğunuzun bildiği gibi. Yani. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Yani yiyerek tabii ki video çekmeyeceğiz. Olan var, olmayan var. Gerçi ben bunları parayla değil de benim kampanya kupon gibi bir şey vardı. Onlarla aldık. Zaten e, bir lira, bir buçuk, bir lira yedi yüz elli falan tuttu. O kadar pahalı da değil. Her şeyden birer tane alıp paylaştığımız için. Yine de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.